Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. iki bin on dokuz yılında olduğu gibi bu yılda devlet çalışan çalışmayan annelere destek sağlıyor. E-Devlet üzerinden yapılacak başvurularda yüz euro ev hanımı olan annelere ödenecek. Devlet desteğinden yararlanmak için sıfır altmış ay aralığında çocuk sahibi olmanız gerekmektedir. Ankara, Antalya, Bursa, Elazığ, İstanbul, İzmir ve Malatya illerinden birinde ikamet etmeniz gerekmektedir. Başka illerde ikamet edenlerle part-time çalışanlar şu an için faydalanamayacak. Ancak iki bin yirmi bir yılında tüm Türkiye'de olması beklenmekte. Ayrıca aranan şartlarda çocukla annenin ikametgahı aynı olması, kesin kayıt tarihi itibarıyla dört bir A S S K sigortalısı olarak tam zamanlı çalışmıyor olmak, kesin kayıt tarihi itibarıyla son bir yılda S G K'ya bildirilen primi esas kazancın aylık beş bin yüz altmış altı liradan düşük olması şartları aranmaktadır. Peki başvurular nereden yapılacak? Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Destekten yararlanacak anneler sıfır altmış ay aralığında çocuğunu proje uygulama illerindeki Milli Eğitim Bakanlığı ya da Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı anaokulu, kreş ve gündüz bakım evine düzenli olarak göndermesi gerekmekte. Bu destek ödemesi için E-Devlet üzerinden giriş yapmak suretiyle başvurular alınacak. Türkiye nokta gov nokta tr sayfasına kurumsal çocuk yazarak açılan sayfada doldurulması gereken alanların doldurulması gerekiyor. Biz de bunun için açıklama kısmına link bıraktık. Bu linke tıklayarak kolayca başvurunuzu yapabilirsiniz. Peki ödeme miktarları ne kadar? Ödeme miktarları aylık yüz euro. Tek bir çocuk için en fazla yirmi dört ay para alabilirsiniz. yirmi dört ay sonra sürekli olarak on bin beş yüz kişi değişecektir. Bu ödeme geçimini zor sağlayan annelerin kreş, anaokulu ve gündüz bakım evine çocuğunu gönderip masrafların bir kısmını karşılamaktadır. yetmiş iki aylık olan çocuklardan bu ödeme kesilecektir. Ödemeler Halk Bankası'na yatırılacak. Bu sebeple Halk Bankası hesabı açmanız gerekmektedir. Peki kaç kişi destek alabilecek? Şu an için duyurulan ödemelerde İstanbul'da üç bin iki yüz elli anne, Ankara, İzmir, Antalya'da bin beş yüz anne, Bursa'da bin iki yüz elli anne ve Malatya'da yedi yüz elli annenin yanı sıra Elazığ'da beş yüz anne yararlanabilecek. Toplamda on bin iki yüz elli anne yardımdan yararlanabilecek. Anne için aylık kazanç sınırı kaç olmalı? Annenin kesin kayıt tarihi itibarıyla son bir yılda S G K'ya bildirilen kazancının aylık ortalamasının brüt asgari ücretin iki katını aşmaması gerekiyor. Mali destekten yararlanmaya hak kazanan ilk on üç bin anneye tek seferlik kırtasiye desteği de sağlanacak. Merak ettiğiniz sorular ve cevapları için abone olmayı unutmayın.